Bugün sizlerin karşısına çok meşhur, çok trend olan bu lavaş tost tarifiyle geldim ama farklı bir tarif yapacağız şimdi. Çok daha lezzetli, böyle akışkan çikolatalı bir tarif olacak. Çok pratik. Lavaşı ikiye katlayıp e, ortasına gelmeden kestim. Sonra tekrar ikiye katlayıp diğer taraftan, yani dört kenarını kesmiş oldum. Tam olarak eşit bir şekilde dörde böldüm. Bir tarafına muz koyuyorum. Diğer tarafına üç dört kare bitter çikolata. Bu çikolataları biraz daha kenara doğru koyarsanız o yerken o akışkanlığı hissedersiniz. Diğer iki kısma da fıstık ezmesi sürüyorum. Dilerseniz bunun yerine evinizde varsa fındık ezmesi ya da farklı meyvelerle kombinleyebilirsiniz. Evet, şimdi sıra geldi katlamasına. Önce fıstık ezmeli kısmı çikolatanın üzerine getiriyorum. Sonra muzun üzerine, en son tekrar. Şimdi tost makinesinde yağsız bir şekilde ya da yağsız bir tavada arkalı önlü pişiriyorum. Gördüğünüz gibi nefis bir şekilde çikolatalar akıyor. Efsane bir şey oldu, dayanamıyorum. Şimdi hepsini yiyeceğim. Evet, içinde göstereyim size. Şahane oldu. Yani neredeyse herkesin evinde olan malzemeler artık. Hemen koşu mutfağı yapın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.